E-okul notlarım. Performans e, sınavlarına göre bu doksan verildi. Ki bir de eşit ağırlıkçı olarak coğrafya sonrasında yirmi puan arttırarak. Normalde benim din ortalamam her zaman yüz oluyor. Ben soracağını söyleyip oradan sormuyorsun, anlamadım. O yüzden çok kötüydü. onuncu sınıf bitti. Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni video hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni video çekiyorum ve bugünkü videomuzun konusu büyük ihtimalle hepinizin çok merak ettiği ve e, geçen dönemde çektiğim ve geçen dönemde bayağı izlediğiniz ve yorum yaptığınız bir videoydu. Zaten başlıktan anlayabileceğiniz üzere ki büyük ihtimalle başlığa bakıp gelmişsinizdir bu videoya. E-okul notlarım. İlk dönemki e-okul notlarımı eğer ki merak ediyorsanız şuradan, büyük ihtimalle buradan, bu sefer burayı göstermeyeceğim. Buradan ilk dönem notlarıma ulaşabilirsiniz. Şimdi ise sırada ikinci dönem var. Yani ikinci dönem o kadar hızlı geçti ki ne ara bu e-okul notlarım videosunu çektiğimi bile anlayamıyorum şu anda ve sizlerle beraber e-okul notlarıma bakacağız. E-okul notlarımı geçen sefer çektiğimde e, yorumlar yapmıştınız e, ki yapabilirsiniz de gene yapın. Yorum yapmanız benim için çok çok güzel ve çok değerli ama herkesin notu, işte herkesin becerisi, düşük aldığı not, yüksek aldığı not farklı olabileceği için e, notlara göre yorum yazmazsanız en azından bir tık daha sevinirim. Performanslarıma laf atabilirsiniz çünkü E, çoğu hoca aynı değil. Sizin e-okul notlarınız nasıl? E, hocalarınız nasıl e-okul notları veriyor? Performanslarınıza neye göre veriyor falan, bunları yazarsanız merak, edip, merak ediyorum çünkü. E, diğer okulların verdiği performans notları daha değişik oluyor falan filan. E, onları merak ediyorum o yüzden. O zaman şimdi hemen başlayalım. İlk sırada beden eğitimi ve spor var. Onlar zaten yüz, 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 yüz. Bunlar bence herkeste yüz, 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 yüzdür diye düşünüyorum. E, o yüzden bunu geçiyoruz. Sonrasında biyoloji var. Biyolojide sınav notlarımın arasında gerçekten harika bir bağlantı var. seksen yediye seksen sekiz, yani bayağı hırsla çalışmışım ve arttırmışım notumu bir puan olaraktan. E, diğer notlarım da doksan ve yüz. E, şimdi hocanın bana yüz vereceğini düşünmüyordum ama sonra şöyle aklıma geldi ki ben ders içinde e, çok önemli olan bir e, performans yapmıştım. Yani slide yapmıştım. Hoca bunu performans yerine geçeceğini söylemişti ama ben inanmamıştım. Çünkü hocalarımız hani diyor evet performans yerine geçecek ama geçmiyor çoğu zaman. E, ama bu sefer geçti ve yüz aldım bir tane performans notundan. Diğerinden de doksan ki doksan da çok çok iyi bence. Çünkü yani performans e, sınavlarına göre bu doksan verildi ve ilkinden doksan altı almıştım. İkincisinden de e, kaç alıyorum o zaman? seksen dört ya da yetmiş dört civarı bir şey almışım. Yani bu ikisinin ortalaması alındığında gayet iyi bir puan oluyor ve doksan vermiş hoca biz, bana yani en azından. Ve e, biyoloji ortalamam doksan bir yirmi beş, bence bayağı iyi. Sonrasında coğrafya var. Coğrafya notumun arasında da güzel bir bağlantı var. altmış dörde seksen dört, yirmi puan arttırmışım tam olarak ve e, coğrafyada diğer notlarımda yüzde yüz, performanslarım yüzde yüz ve ayrıyeten bir de projem var benim. Size e-okulun uygulamasından çektiğim S S'leri yani ekran görüntülerini buraya koyacağım için e, uygulamada projeler gözükmüyor. Siteye girdiğimizde projeler gözüküyor ama e, proje olan dersleri zaten söyleyeceğim. E, coğrafyadan da proje almıştım. Hatta onu en son sefer aldım. Hoca verdi ve e, bu şekilde E, yükseltmesine çok yardımcı oldu. Çünkü ilk notum bayağı düşük, yani altmış dört bayağı düşük. Ki bir de eşit ağırlıkçı olarak coğrafyada altmış dört almam üzücü benim için. Ama daha sonrasında yirmi puan arttırarak seksen dört almışım. Ve hocamız da performansları yüz yüz vererek ortalamam seksen dokuz virgül altmış olmuş ede-, e, coğrafya için. Dinden normalde benim din ortalamam her zaman yüz oluyordu. Çünkü benim dinden aldığım en düşük sınav notu yüz oluyordu. Ama bu dönem e, hoca ikinci sınavı test yapmaya karar verdi. Tamam, testleri de kazanım kavrama testlerinden soracağını da söyledi. Oradan çalıştım bütün testlere ama beş tane soru kazanım kavrama testlerinden değildi. Zaten büyük ihtimalle onlar da yanlıştır diye düşünüyorum. Yani neden kazanım kavrama testlerinden soracağını söyleyip oradan sormuyorsun anlamadım. O yüzden ortalamam din için doksan beş olmuş. Yani normalde yüz olabilirdi. Zaten tek yüz alabildiğim sınav notları hep sadece şeyden oluyor, dinden oluyor. <laughs> O yüzden ikincisinden seksen alarak batırmışım gerçekten. Felsefeden seksen beşe seksen, yüzde yüzde performans notlarım. Felsefe için bir rekabetim yok. Felsefe için bir e, hiçbir şeyim yok yani. Felsefeyi tam olarak da sevmediğim için de zaten yorum yapmayacağım. seksen beşe seksen tamam. Benim için ideal. Ortalamam da doksan bir yirmi beş olmuş felsefe için. Gayet yeterli o yüzden. Şimdi fizikten. Şöyle, benim geçen sefer, geçen sene ben, yani geçen sene dediğim birinci dönemde ben fiziği çok seviyordum ve yapabiliyordum da, yani seksen civarlarında almıştım hep fizikten ve bence bu fizik notu için çok iyi. Ama bu dönem asla hiçbir şekilde fizik çalışamadım. Fiziği halledemedim. Fiziği yapamadım. Fizikle barış bile fizikle barıştıramadı beni ve altmış beşe elli notlarımla fizik notlarım gerçekten şu an bana gülümsüyor. altmış beşe elli almak fizikten, yani altmış beşe elli ne? <laughs> Neyse ki burada göreceğiniz biyolojidir, fiziktir, kimyadır, bunları bir daha görmeyeceğiz arkadaşlar. O yüzden rahat bir nefes alabiliriz. Yani bir daha hiçbir şekilde fizik yazılısına girmeyeceğiz ve altmış beş elli notlarını da bir daha inşallah hiç görmeyeceğiz. E, hocamız da yine yüz yüz vermiş. Zaten geçen dönemde yüz yüz vermişti. Hoca Hocamız bize dedi ki e, öğrencinin tipine bakıyorum. İyi normal bir tipse yüz yüz veriyorum demişti. Büyük ihtimalle herkese yüz yüz veriyor zaten. O yüzden e, bir sıkıntı yok yani. Sonra görsel var. Görselden de yüz yüz, sonra doksan beş yüz, doksan beş, doksan beşte bir tane boyama yapmıştık. Yüzde de Ayşe'yle beraber yaptığımız heykelden dolayı yüz almış. Görsel ortalamam bile yüz değil. O bile doksan sekiz virgül yetmiş beş. Üzücü bir şey. Sonra ikinci yabancı dil. Geçen dönem ikinci yabancı dilimi hatırlıyorsanız eğer ki şuradaki videoyu izleyebilirsiniz. Çok kötüydü. Bu dönem o yüzden çok hırslandım ve doksan altıya doksan beş notu ile yüzde yüz performanslar ile beraber e, ikinci yabancı dil ortalamamı doksan yediye yetmiş beş yaptım. Yani geçen dönem gerçekten çok üzücüydü benim için. E, bu dönem bile hatta doksan altıya doksan beş almama biraz üzüldüm çünkü her şeyi biliyordum ve sadece listening'den falan puan kaybettim. Ama diğer notuma karşılık bu notum o kadar iyi ki şükretmemiz gerekiyor bence. Sonra ne var biliyor musun? Kimya var. Kimyadan ilk sınavdan doksan iki aldım. Ama ikincisinden altmış beş aldım. İkincisinden altmış beş aldım. Birincisinden doksan iki aldım. Yani bu nasıl olabilir? Bu nasıl olabilir? Asla anlamıyorum. Ve şöyle bir şey de var. Ben birinci dönem birinci yazılı kimya yazılısından kırk altı almıştım. Ve şimdi ikinci dönem birinci yazılısından doksan iki aldım ve notumu tam olarak iki katına çıkarmış oldum.
E, ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. İlk yazılıya çok iyi çalıştım. İkincisine de çok iyi çalıştım. Her şeyi biliyordum ama e, hocamız asit bazlardan yeterince soru sormamış. Sadece e, damıtmadır, kaynama nokta sıcaklığıdır, farklarıdır. Bunları sorunca da e, onlara çalışmış olmama rağmen ama o kadar beklemediğim için ve sınavdaki sorular zor olduğu için altmış beş aldım. Ama hocamız e, bu dönem yani gerçekten derste bütün derslerde çok çok aktif olmaya çalıştım ve hocalarımla aramı hep iyi tutmaya çalıştım ve bunun getirisinde performans notlarını zaten çok iyi bir şekilde görebiliyorum. Kimya sayesinde de ortalamam bayağı yükseldi ve e, yüzde yüz girilen performanslarım sayesinde seksen dokuz nokta yirmi beş ortalamasına sahip oldum. Sonrasında matematik var. Matematik fizikle birebir aynı. İkisinden de altmış beşe elli almışım. Performans notlarım yüz yüz ve ortalamam yine yetmiş sekize yetmiş beş. Yani matematik için üzülmüyorum. Çünkü altmış beşe elli gayet iyi notlar matematik için. Zaten ikincisinden de benim elli aldığım matematik sınavından da sınıf, sınıfta en yüksek alan kişi yetmiş beş aldı. Yani e, ve genel olarak ortalamada hep böyle otuz kırk elli civarında. Yani ben orta iyilerdenim. O yüzden de elliye hiç üzülmeye meyilli değilim yani. İyi ki almışım. Çok şükür Allah arttırsın diyeceğim. Öyle bir şey mümkün mü bilmiyorum ama inşallah arttırır. Tarih var. Tarih beni çok üzüyor gerçekten. İlk sınavdan doksan aldım ki bu bile beni çok üzdü. Yani doksan bile beni üzdü. Ama ikincisi beni daha da çok üzdü. yetmiş altı aldım. Tarihten yetmiş altı aldım. Yani gelecek döneme kadar tarih test çözme yeteneğimi arttırmak istiyorum. Test olan sınavlardan o kadar berbat oluyorum ki hoca bile çok şaşırıyor. Çünkü bana hani herhangi bir şey sorun. Savaşla alakalı sonuç, sebep, kim ne yapmış, kim kimle savaşmış, kaç kişi ölmüş, kim kimi öldürmüş. Sorun, her şeyi bilirim ama test asla yapamıyorum. Bu yüzden de tarih test çözme yeteneklerimi, taktiklerimi geliştirmek zorundayım. Çünkü üzücü bir şey <laughs> benim için yani doksandan yetmiş altıya düşmek. Ve bir de projem vardı tarih için. Ondan da yüz aldım. Ee, Beylerbeyi Sarayı'nı gezmiştim. Ee, ondan da yüz alınca ortalamam doksan üç yirmi olmuş. Sonrasında Türk Dili ve Edebiyatı var. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan sınav notlarım seksen bire yetmiş üç. yetmiş üç gerçekten o da beni üzdü. Çünkü o sınava da çok çalışmıştım ama bilmediğim kısımlardan çok fazla çıktı ve yapamadım. seksen bire yetmiş üç aldım. Performans notlarımın herhalde tek düşük olduğu biyoloji haricinde doksana doksan. Hocamız bir tanesini sınavların ortalamasını alıp veriyor büyük ihtimalle, bir tanesini de e, kitap sınavları yapıyor, ona göre veriyor. Kitap sınavlarım çok kötü geçmemiş. Sadece Madame Bovary çok kötü geçmiş. Bir de bundan da Türk Dili ve Edebiyatı'ndan da yine projemiz var. Ben bu dönem dört tane proje aldım. Seneye de aynısını yapmayı düşünüyorum. Proje yapmak bana acayip çok keyif veriyor ve eğer ki hocamız değişmezse yine İngilizceden de proje almak istiyorum mesela. Ve e, buradan edebiyattan da aldığım proje notu doksan beş. Bu şekilde edebiyat ortalamamı da seksen beş virgül sekiz ile beraber edebiyat ortalamamı kapatmış oluyoruz. Ve en sonda yabancı dil var. İki notum da çok istikrarlı bir şekilde seksen bire seksen bir, e, performanslarım yüzde yüz. Bir de projem var. Projede de dergi yapmıştım. Onu belki hatırlıyorsunuzdur.
E, birkaç videoda göstermiştim çünkü uzun bir süreçti, yoran bir süreç ama ortaya çıkan gerçekten bir şaheserdi. O yüzden de e, çok keyif alarak yapmıştım ve o projeden de hoca çok beğendi ve acayip çok hoşuna gitti ve yüz aldım o projeden de. Ve bu şekilde ortalamamı da seksen dokuz virgül yedi olarak kapatıyorum. Ee, geçen döneme karşılık ortalamamı üç nokta iki yüz civarında arttırdım ve bu beni çok çok mutlu ediyor. Ee, düşündüğüm kadar projeler etki etmedi bu arada. Yani çünkü projeler girildi. Ben baktım, hani bakıyorum sürekli ne kadar etki ediyor. İşte sıfır iki yüz civarı etki ediyor. Mesela e, fizik ortalama, fizik girilince, fizik yazılısı o elli aldım yazılı girilince e, ortalamam sıfır iki düştü. Sonra hoca tarih projesine girdi ve sadece sıfır iki arttı mesela. E, o yüzden çok bir etki etmedi. Ama yine de projeleri yapmak zevkliydi. O yüzden keyif aldım onları yaparken ve bu şekilde koskocaman, çok güzel geçen, acayip çok zevk aldığım onuncu sınıf hayatımı bu şekilde kapatıyoruz. Arkadaşlarımdan ayrılacağım. Artık fizik, kimya, biyoloji görmeyeceğim. Tarih, edebiyata çok fazla bir şekilde yoğunlaşmam gerekecek. T Y T kısmı aslında bitmiş olacak ama ben T Y T'ye daha başlamadım bile. Ve A Y T kısmı başlayacak. Sınava sadece iki yıl kaldı. Göz açıp kapayıncaya kadar e, sınav sonucumu açıklıyorum. Y K S'ye girmeden önceki son gün gibi vloglar çekeceğim büyük ihtimalle ve bu beni çok ama çok üzüyor ve yetişkinliğe adım adım yaklaştığım için de aslında bir yandan da mutlu ediyor ama çok karışık duygular içerisindeyim ve onuncu sınıf bitti ve seksen dokuz yetmiş ortalamamla ikinci dönemde kapatmış oluyoruz. Sizin e-okul notlarınız nasıl? Hocalarınız performansı neye göre veriyor ve performans konusunda kıtlar mı ve sınavlarınız nasıl geçti? Ee, bir, birinci dönem mi daha iyiydi, ikinci dönem mi daha iyiydi? Bunu da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve bol bol da sohbet edebiliriz. O zaman bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ve kanalımı ve videolarımı da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka videolarda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.